Hepinize merhaba arkadaşlar, ben FURUİ. Bugün ne yapıyoruz? Doğal afette hayatta kalmaya çalışıyoruz. Uzun zamandır doğal afette hayatta kalmaya çalıştığımız videoyu çekmiyordum yani oyunu arkadaşlar. Yeni bir çılgın videoyla karşınızdayım. Siz de videoyu like atıp abone unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Açıklamaya link koyuyorum arkadaşlar. Bakalım ne e, tehlikeler başımıza gelecek. Haydi bakalım, başladı abim. Ben e, en üste çıkmayacağım. Çok kişi en üste çıkmaya çalışacak. Bakın şimdi. Çok kişi gidecek en üstte. Ben evin içinde kalacağım. Ne geliyor abi? Yağmur falan geliyor galiba arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Uzun zamandır bu oyunu çekmiyordum. Bir buçuk e, B izlenmişti arkadaşlar o videoyu en son çektiğimde. Bakalım bu videoda o kadar sevilecek mi? Dün attığım videoyu çok güzel izlenmiş arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Bakalım abi ne olacak? Ee, biraz dışarıda kalacağım. Eğer kötü bir şey olursa da hemen evin içine gireceğim. Hava biraz si- siyahlaştı. Yani bir virüs falan da gelebilir, bilmiyorum abi. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunun devamı için üç like istiyorum arkadaşlar. Eğer üç like gelirse bu videonun da devamını çekerim. Ne geliyor abim? Ne geliyor? Ee, şimşek çarpıyor aynen arkadaşlar. Şimşek çarpıyor. Storm yani şimşek arkadaşlar. Oha, evin çatısı yok oldu. Vallahi evin, evin çatısı yok oldu. Ben en iyisi arkadaşlar şu köşelerde duracağım ben. Köşelerde duracağım. Ee, şu taraf yok oldu. Bir kişi noob kardeşimiz kafama çıktı galiba. Çıkmıyor kardeşimiz. Bakalım abi ne olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Hala üstümüz bir e, başımızı koyabileceğimiz bir yer varmış arkadaşlar. Şu üste çıkanlar belki ölmüştür. Aynen bak, üste çıkanlar öldü arkadaşlar bence. Bakalım ne olacak abim. Haydi bakalım. Çok işte burada arkadaşlar. Ben güzel bir tercih ettim arkadaşlar. İyi ki de buradayım. Bakalım ne olacak abim. Tamam. Siz de arkadaşlar bu oyunu oynamak için arkadaşlar doğal afet e, yazma arama yerine doğal afet yazarak siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar bu oyunu. Bakalım ne olacak abi. Çok iyi şimdi. Hala e, şimşek bitmiyor. Ben dışarı çıkmayı düşündüm. Bakalım. Bir cesaret oldum. Cesaret arkadaşlar. Şuraya bir çıkacağım. Bakın şuraya çıkacağım. Bakalım ne olacak abi. Dünkü video dediğim gibi arkadaşlar çok güzel izlendi. Onun da devamını çekesin, kesinlikle çekeceğim arkadaşlar. Bir iki videodan belki yarın belki arkadaşlar opsi gün gelebilir. Hemen girmem gerekiyor arkadaşlar. Eve girdim. Arkadaşlar bu evin çatısı da yok oldu da. Tamam abi, çok fazla çatısı yok oldu. Şu an şu çatı, çatı tarafı kaldı arkadaşlar. Bu kardeşimiz de benim kafama çıkıyor. Kardeşim niye kafama çıkıyorsun ya? En üste çıkmaya çalışıyor. Aynen şunun üstüne çıkmaya çalışıyor ama çıkamaz. Ben izin vermem kafama çıkmasına. İzin vermem kardeşim. Tamam, hayatta kaldık arkadaşlar. Burada bir kardeşimiz Enes diye bir kardeşimiz canı full hayatta kalmış. Çok iyi abi. Benim dışarıda çıkmasaydım eğer benim de canım full olurdu da şimdilik canımız yarıya kadar gitti. Canımız yarıda mesela reset atacağım ki arkadaşlar canımız fullensin.
Canımız fullensin diğer e, yarışmalarda, yani turlarda. Canımız full bir şekilde ilerleyelim. Tamam, şuradan çıkalım arkadaşlar, çok iyi. Fabrika geldi. Bakalım fabrikada ne olacak abi, çok merak ediyorum. Bakalım fabrikada ne olacak. Şu, e, şu ayarı şöyle yapacağım. Bakın şöyle, tamam. Bu kadar yeter galiba. Aynen bu kadar yeter. Şimdi e, bakalım ne gelecek. Ben e, ne yapmayı e, evin içine gireceğim ben. Vallahi buradaki fabrikanın içine gireceğim. Bence çok kişi e, çatıya çıkıyor arkadaşlar. Ben burada kalacağım. Tamam, burada böyle sakin bir şekilde oturacağım arkadaşlar. Bir yanıma da Horobireen diye bir kardeşimiz geldi. Ayağa kalkalım. Düştük yanlışlıkla. Canımız gitti. Hayda, canımız gidiyor arkadaşlar. Horobireen beni hep takip ediyor kardeşim, ne yapıyorsun sen? Tamam, şunların tepesine çıkabilsek mi? Şuradan atlayabilir miyiz? Şuraya tamam atladım abi, çok iyi. Buradan oraya atladık, bayağı iyi. Şimdi şöyle, hadi be, niye niye düştüm ben, canım bakın gitti ya. Ne geldi abim, bir bakalım. Dışarıdan e, İngilizce yazıyor da şu Türkçe'ye çevirdim de, yani yukarıdaki yazılar bakın bunlar da Türk iş. Bak bu da Türk iş. Hepsi Türk iş de yine de yukarıdakiler e, maalesef İngilizce arkadaşlar. Rain diyor aslında, ne gelebilir ki bakalım abi. Ne gelebilir abi, bu ne? Ee, bir şiddetli bir yağmur geliyor. Böyle dam, böyle bir şeyler oluyor. Siyah bir şeyler akıyor da yukarıdan. Herhalde canımızı azaltıyor. Bir çıkalım yukarı, dışarıya. Aynen bunlar canımızı azaltıyor. Tam düşündüğüm gibi burası yıkıldı. Vallahi yıkıldı burası. Canım biraz azaldı ama şu köşede ben duracağım. Burası sağlam. Üstünde demir olduğu için yıkılmıyor arkadaşlar. Daha mantıklı bence. Horobir'in kardeşimiz yine geldi karşı yanımıza. Bakın e, demir e, arkadaşlar. Demirin yanında durmayın bir daha. Abi benim niye canım ikide bir gidiyor abi, öleceğim. Hayır öleceğim. Bu kardeşimiz baksanıza nasıl yer bulmuş kendine. Helal kanka, helal arkadaşlar, helal vallahi güzel bir yer bulmuş arkadaşlar kendine. Tamam, e, biz biraz canımız bayağı gidiyor yani nereye gitsem canım gidiyor. Çatısı, çatı bildiğimiz yani yok oldu. Abi hayatta kalmamız lazım, hayatta kalmamız lazım. Şu tepe burada bir bir yer kafamı koruyor sanki de. Korumuyor abi, korumuyor. Vallahi hiçbir yer korumuyor. Burada çatısı, çatısı yıkılmayan bir yer var mı? Bekle. Bir şey yapacağım abi. Şunun bakın. Hadi tamam. Burası da yok oldu abi. Bu ne ya? Herkes her şey yok oluyor. Bu nasıl yağmur abi ya? Öldük ya. Hayır, son anda ölmüşüm. Hurbiyan kardeşimin canına baksanıza. Canı bir kalmış arkadaşlar vallahi ya. Son anda öldük. Çoğu kişi de kazanamadı. Çoğu kişi dışarıda olduğu için, dışarıdaki yerlere çıktığı için de maalesef ondan öldü. Biz de öldük ama olsun abi, halledeceğiz. Bakalım yeni tur başlasın abi. Hemen, hemen yeni tur başlayınca arkadaşlar ben geleceğim.
Kule geldi arkadaşlar. Bakalım hangi tehlike gelecek abi. Çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak abi. Şöyle bir kule geldi. Bakalım. Böyle kulelerde arkadaşlar ben e, nereye çıkarım? Aşağıda kalmam tabii ki de. Şu orta seviyelerde arkadaşlar tabii ki de kalırım. Ben niye böyle döndüm anlamadım da. Tamam, şu taraflar bence en iyisi, bence şu taraflar arkadaşlar. Ben de şuradan şu köşede duracağım. En üstte bir çıkacağım. Bu seferlik ces- cesaret yapıp arkadaşlar en üstte çıkacağım vallahi ya. Çok kişi en üstte çıkıyor zaten. Şöyle. Bakın şöyle. Şöyle tamam. En üstte çıkacağım. Bu nesi niye bitmiyor abi? Burası niye bitmiyor? Ben e, eminim ki üçe çıkanlar arkadaşlar çoğu ölecek. Çünkü herhangi bir şey bence gelip şunaya böyle değecek, tamam mı? En üstte çıkanların hepsi de bir anda ölecek yani. Meteor geliyor. Vay, o meteor geliyor abi. Vallahi meteor geliyor. Meteor, e, meteor, e, meteor, e, meteor. Yani benim nasıl şansım varsa arkadaşlar. Motor, e, meteor yani arkadaşlar, meteor. Geldi benim tam durduğum yere çarptı yani. Nasıl bir şans var yani arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Yani o kadar yer var, dışarıdandır işte, yüksektir. Ben benim durduğum yere geldi. Bir anda çarptı. Bu adamın avatarı niye o kadar deviş değişik? Kardeşim ne yiyorsun? Bana da versene biraz ondan. Bu adam niye o kadar kaslı ya? Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim kas dediğimde. E, Kasmat, e, Kasmat'ta ben dediğim gibi arkadaşlar beş like gelir devamını çekerim dedim. O videoya e, on üç on dört like gelmişti arkadaşlar. Uzun zamandır devamını çekmiyorum. Çünkü artık e, onun serisini bırakmayı düşündüm. Oyunu yani bırakmayı düşündüm. Oyunun işte oynanışı güzel arkadaşlar, devam ediyor ama oyun çok fazla zorlaşıyor. Yani ben e, bir gün belki Afrika bıraksam bile diğer e, şeyleri geçmek için belki çok çok zaman durmam lazım arkadaşlar öyle zaman şeyle oyunda. O yüzden de maalesef devamını çekmeyeceğim. Eğer işte yorumlarda itiraz yapsanız işte devamını çek, kastı oyunun devamını çek deseniz ben tabii ki devamını çekerim arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Çok fazla gelişmedim ama arkadaşlar bir yüz milyon gücüm olmuştu belki. Tamamen arkadaşlar. Ama belki çekmem arkadaşlar ama sorun yok. Biz kazanmadık ama olsun. Bir kişi e, canı yüz olarken kazanmış. Nasıl kanki ya? Yani nerede durdun ki canın yüz olarak kazandı, anlamadım vallahi ya. Bu arada arkadaşlar e, Roblox'a yeni güncelleme demeyeyim de çok kısa sürede değil de işte bir ay, bir ay, bir iki ay olmuştur. Buradan e, çeviriden arkadaşlar, buradan e, sohbet de, e, çeviri diline arkadaşlar istediğiniz bir dil yaptığınızda adamlar mesela başka bir dil konuştuğunda mesela buradan gördüğünüz üzere Türkçe konuştuğunuzu e, Türkçe konuşuyorlar. Yani bize göre Türkçe gözüküyor.
O adamlar da belki yani bizim dilimizi kendi dillerine çevirseler belki bizim yazdığımızda anlaşılıyor onlar arkadaşlar. Bakın baba yazdı mesela birisi. Bu adam belki Türk değildir. Yani ismi yani Türk diye hiç benzemiyor Türkiye. Bakın e, şunun şu tarafının arkasında böyle bir merdiven vardır aynen. Merdiven vardır da hava bir garip oldu. Bence evin içi daha güvenli olur bence. Aynen. Aa canım bayağı gitti benim. Canım çok fazla gitti. Bir kişi orada kay ne yapıyor? Gidelim onunla oynayalım biz de. Gel kanki oynayalım seninle. Bu Sena diye bir kız. Gel oynayalım gel. Hadi sen de oraya çık, tamam oynayalım gel. Peki dans falan atamıyoruz mu buradan? Dans atabiliyoruz mu? Şöyle baksam. Dans atamıyoruz galiba. Ee, ne yapacağız kanki? En iyisi aşağıya düşmek. Bence. Bence de en iyisi aşağıya düşmek. Zaten oradan kurtulamazdım da ben aşağıda şu taraflarda durmak istedim de. Orası boşlukmuş ya. Valla hayatta kalamadık. Olsun abi. Bakın şu siyah taraflar aşağıdaki taraflarda kalmayı düşünüyordum da. Onlar boşlukmuş. Ama sorun yok. Az önceki kız da az önce öldü yani galiba. Ölmüş. Hala hayatta aynen. Hala hayatta arkadaşlar. Bir insanları ittirebiliyoruz mu arkadaşlar? Sorun yok abi. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar adam Spider-Man diye bir kişi yani full canla hayatta kalmış. Yani bu kadar bir şeyle hayatta kalmam yani bir, bir mucize olabilir. Adam nasıl kaldıysa adamın ismi burada Spider-Man. Belki uçmuştur arkadaşlar. Vallahi anlamadım. Bu adam işte bakın bu. Kaslı bir erkeğe benziyor. Sorun yok abim. Fırtına alanı diye bir, bir yer varmış. Bakalım. Bu turdan sonra da arkadaşlar videomuzu kapatalım. Oha roket. Aynen bu adam hile baksanıza. Şu adam hile arkadaşlar. Bakın hemen e, bakın. Bence bu videoyu e, oyunun yapımcısı izliyorsa şu kardeşimiz banlanırsa güzel olur. Bakın şu. Bakın şu kardeşimiz. Onun ismini de hemen göstereyim ben. Öylesine gösteriyorum arkadaşlar. Bakın onun bir avatarını bulacağım ben. Onun bir avatarını bulacağım. Bakın hileyle bakın ne yaptı şey Meteor'a. Şu Zento diye bu kardeşimiz. Bakın şu Zento. Bu hile bir tane arkadaşı vardı. Bakın Zento aynen bu hile galiba. Ne yapıyorsa yani ona elli Robux almış da az önce bu uçuyordu. Bu hile mesela bir kişi daha vardı az önce orada da. O da hileydi arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Yani oyunun yapımcısı izliyorsa yani bunları banlasın. Çünkü trollüyorlar gelip insanları. Ama sorun yok abi, sorun yok. O adam bayağı iyi gitti. O yüzden e, o adamlar işte e, sıfır canlı değil de full canlı hayatta kalabiliyor. Uçtuğu için e, onlara bir zarar vermiyorlar. Ama olsun abi, biz hile kullanmadan oynayalım. Çatımın e, çatı ben daha vallahi bozuluyor çatı. Hemen aşağı ineceğim, hemen aşağı ineceğim. Hayır burası da bozuk. Tamam şurada duracağım abi. Tamam çok iyi abi. Bakın bu adam, bakın hile. Buradan işte bir fotoğraf falan alabilirsiniz. Bu adamı banlayabilirsiniz işte arkadaşlar.
Bot Goat diye bir kardeşimiz. Ee, onu da hemen göstereceğim. Bot istesem ölürüm arkadaşlar. Bakın. Bu kardeşimizi e, oyunun yapımcısı izliyorsa bu kardeşimizi banlasın. Hile kullanıyor. Gördüğünüz yani gözünüz önünde uçuyor bakın. İşte hile kullanıyor abi, işte böyle uçuyor abi. Eskiden ben de kullanıyordum ama şimdi artık hiç yapmam. Bu kardeşimiz e, oyunun yapımcısı izliyorsa kesinlikle bunu banlasın arkadaşlar. Çok kişi bir şey yaz, nasıl uçuyor falan yazıyorlar, bilmiyorum, öyle şeyler yazıyorlar arkadaşlar. Bu ne ya, böyle bir şey oldu ya, garip bir şey oldu, ne oluyor abi? Kamera erinmiş, bir şeyler oldu abi, bu ne? Yana kam kamera atıldı arkadaşlar, kamera atıldı. Yana böyle kamera atıldı da bizim karakterin kamerası güzel abi, kalsın orada. İdare eder arkadaşlar. Bize belki gösteriyor yani, bakın kafamızı falan oynattığımızda gösteriyor galiba. Aynen yürüdüğümüzde falan gösteriyor. Onun yapımcısını tekrardan söylüyorum. O kardeşimizi banlasın bir. O adam nerede? Bekle abi. O adamı bulacağım ben. Hani fotoğraf oyunda eğer e, videoyu kapattığımda oyunda olsa arkadaşlar onu banlayacağım ben tabii ki de. Evet arkadaşlar, yeni bir hayatta kalmanın sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone unutmayın. İnşallah eğlenmişsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a